Sizleri buraya davet ediyorum. Lütfen buraya gelin. Burada olun ve oturuşunuzu düzenleyin. Evet, oturuşunuzu düzenleyin. Sırtınız dik, omuzlarınız rahat, yüzünüz rahat. Bakın buraya nasıl geliyorsunuz? Belki bedeninizin yerle olan temasını hissederek, belki yüzünüzü fark ederek, belki etrafınızdaki havayı fark ederek. Bedeninizin sakinleşmesi, dikkatinizin buraya gelmesi için biraz zaman ayırabilirsiniz. Buna zaman verebilirsiniz. Böylece durduğunuzda dikkatinizin düşüncelere veya başka bir yere gittiğini fark edin. Yani dikkatinizin uçuştuğunu fark etmek de bir farkındalıktır. Çünkü çoğu zaman bunun farkında olmayız. Dikkatimiz çoktan gitmiş olur biz fark ettiğimizde ya da herhangi bir düşüncede olmadan basitçe dalıp gideriz. Burayı fark edin. Ve sizi nefesinize davet ediyorum. Nefesinize gelin. İsterseniz burnunuzdan alıp ağzınızdan nefesinizi verebilirsiniz. Nefesi hissedin. Özel bir şekilde nefes almanıza gerek yok. Sadece alıp verdiğiniz nefese dikkat ediyorsunuz. Böyle olunca belki nefesiniz bir şekilde doğal seyrinden çıkıyor olabilir. Bazen gözlemleyince doğal seyrinden çıkar her şey. Akışta kalmak ve nefese odaklanmak. Beden dik ve rahat. Dikkatin ön planında nefes var.
Dikkatiniz her dağıldığında fark etmek ve nezaketle geri getirmek. Ha, dikkatim dağılıyor. Belki burada duramıyorsunuz, kıpır kıpır oluyorsunuz. Belki bedeninizde bir takım ağrılar oluşuyor, kaşıntı veya herhangi bir kasın zorlaması. Nefesin geçtiği yolu takip etmek. Nefesi bedende hissetmek, nefes alıp verdiğinizi düşünebilirsiniz ya da gözünüzün önünde nefesinizin geçtiği yol canlanabilir. Bu doğal alışkanlığımızdır. Kavramsal olarak algılamak dünyayı, yani düşüncelerle, görsellerle. Oysa ki sizi deneyime davet ediyorum. Hissetmeye, nefesi hissetmek, bedende hissetmek. Bir elinizi kalbinizin, göğsünüzün üzerine, bir elinizi karnınızın üzerine alıp nefesinizin bedeninizdeki hissine bakabilirsiniz. Ellerinizi bedeninizde hissetmek, belki ellerinizde nefesinizin bedeninizde oluşturduğu değişikliği hissetmek.
Nefes al ve ver. Dikkatin her uçuştuğunda fark et. Her bir nefeste aslında bu anın nefesini aldığını, burada olduğunu fark et. Düşünceler, planlar, yapılması gerekenler, aklınıza gelen dahiyane, yaratıcı fikirler bırakabilir misiniz? Sadece nefeste kalabilir misiniz? Ve dikkatinizin nereye gittiğine bakın. Burada hala nefesinizi hissederken bir yandan zihniniz doğal alışkanlığı olan düşüncelere veya başka uyaranlara gitmiş olabilir. Bakın nereye gidiyor. Ve siz bunu fark ettiğinizdeki ilk tepkiniz ne oluyor? Buraya nasıl dönüyorsunuz? Her nefeste yeni bir ana girdiğinizi fark edin. Her bir nefes alışta buraya gelmek, verirken bedeni mümkün olduğu kadar rahatlatmak ve yerleşmek, bu ana yerleşmek. Her bir nefeste yeni bir ana girmek. Bu nefes, bu an, bu nefes, bu an ve bu nefes, bu an. Bu uygulamanın sonuna geliyoruz ama meditasyon ve gerçek yaşam birbirinden farklı değil. Lütfen bu tutumu devam ettirin. Yani ana gelme fikri aklınızda olsun. Dikkatiniz her dağıldığında, buradan uzaklaştığında buraya gelin. Evet, sizler için de uygunsa gözlerinizi açıp ekran karşısına tekrardan geçmeye davet ediyorum sizi.